Bir günü hatırlıyorum. Arkadaşlarla halı sahadayız, takım eksik, santrfor oynamak bana kalıyor. Topa vuruyorum. Direkten dönüyor. Sonra bir asist. Belki o an, ülkenin dört bir yanında binlerce kişi için milli takımın Gürcistan maçında yaşadığı duygunun bir kopyasıydı. Peki, millilerimizin muhteşem galibiyetinin perde arkasında neler var? Ve Fenerbahçe'deki teknik direktör bilmecesinin son düğümü hangi gelişmelerle örülüyor? Hadi gel, birlikte sorunun peşine düşelim. Bu arada, bu tür içeriklerden hoşlanıyorsan videoya bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı sakın unutma. Önce şu sorunun cevabını düşün. Yıllardır forvetsiz oyun dendiğinde yüzlerimiz ekşir ya da tribünde kim gol atacak diye birbirimize bakarız. Ama son maçta milli takımda sahneye çıkan kahramanlardan biri Mert Müldür'dü. Geriye dönük oynasa da Gürcistan filelerine attığı golle adeta yüreklere su serpti. Ve bir başka isim Yunus Akgün. Gol pozisyonunda topu vurmak yerine Kerem'e şık bir pas çıkardı. Dostluk, takım ruhu ve futbol zekası işte tam da burada devreye giriyor. Sence de özlediğimiz, aradığımız milli takım bu değil mi? Eğer sen de millilerin bu formunu ve aralarındaki uyumu beğeniyorsan yoruma bir "ben de buradayım" yaz. Şimdi gelelim sarı lacivert cephesine. Fenerbahçe'de teknik direktör konusu gündemin tam ortasında. Taraftar kafası biraz karışık. İsmail Kartal mı kalacak, yoksa bambaşka bir isim mi geliyor? Yorumcular, sosyal medya, televizyon, herkesin dilinde farklı bir senaryo. Hatta Ertem Şener, şampiyonluk yaşamış eski bir ismin adını ortaya attı. Fanatik'te ise İsmail Kartal'la anlaşma yapıldığı iddiası gündeme düştü. Fakat muhabir Arda Birben, sosyal medya hesabından duruma bambaşka bir açıdan yaklaştı ve asıl adayın Spalletti olduğunu öne sürdü. Spalletti, biraz düşünmek istiyorum demiş. Taraftar ise sabırsız. Madem bu kadar yol alınmış, niye bekliyoruz, hemen gelsin, diyor. İtalyan hocanın Türkiye'ye sıcak bakması, iki bin yirmi ikide verdiği röportajda, burada çalışmak harika olur sözleriyle akıllara kazınmıştı. Sen olsan, Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olmalı? Hadi fikrini aşağıya yaz. Fenerbahçe'de transfer gündemi de durulmuyor. Bülent Uygun, YouTube'da Ali Koç'un şampiyonluk uğruna tutuştuğunu ve her yolun mümkün olabileceğini açıkladı. Uygun'a göre Arda Güler'in bir yıllık kiralık ihtimali ya da Hakan Çalhanoğlu'nun gelişi bile şaşırtmaz. Sen ne düşünüyorsun? Sence bu transferler mümkün mü? Yorumlarda buluşalım.
Bir başka iddia. İspanyol basınına göre, Arap kulüplerinin Fenerbahçe'nin forvetine talip olması halinde yönetim, Alexander Slot'u gündemine alacak. Fotospor ise, İsmail Kartal'ın, takımda kilit rol oynayan Alexander Djiku'nun satılmasına şiddetle karşı çıktığını ve Ganalı stoperin ayrılığının şimdilik askıya alındığını paylaştı. Djiku, Rusya'ya transferi için sağlık kontrolüne gitmişti. Hatta eşi bile ikna olmuştu. Ama Kartal hayır deyince süreç frenlendi. Yönetim, Ganalı'dan iki milyon euro bonservis kazanabilirdi ama öncelik takım bütünlüğü oldu.